Evde İngilizce serisine hoş geldin. Birlikte sıfırdan adım adım İngilizce öğreneceğiz. İlk konumuz da to be. Hadi başlayalım.
Derse geçmeden önce bilmemiz gereken bir şey var. O da özne zamirleri. Yani cümlede ben öznemi nasıl niteliyorum? Benim öznem kim? Kendimden bahsediyorsam kullanmam gereken özne zamiri I, yani ben. Eğer senden bahsediyorsam o zaman you, bir başkasından bahsediyorsam ve bu kişi erkekse he, eğer kadınsa she, eğer cansız bir varlıktan bahsediyorsam veya bir hayvandan bahsediyorsam, bu kedi olabilir, köpek olabilir, o zaman kullanmanız gereken özne zamiri it. Özne olarak bizden bahsediyorsam kullanmam gereken we. Siz diyorsam, genelde resmi şeylerde de biz siz diye hitap ederiz tanımadığımız kişilere. O zaman yine you. Eğer onlardan bahsediyorsam they diye hitap etmem lazım. Tüm seri boyunca özne zamirleri bize eşlik edecek. Bu yüzden ders öncesinde bunu bilmeniz önemli.
Bu arada to be tablosunu da buraya koyuyorum. İncelemek isterseniz bakabilirsiniz. İlk olarak ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. İngilizce'deki cümle dizilimi ile Türkçe'deki cümle dizilimi birbirinden farklı. Hep S V O dediğimiz bir yapı var ya, gelin bir bakalım bu neymiş. S V O dediğimiz şey İngilizce'de doğru bir cümle kurmak için ihtiyacınız olan şey. Özneyi başa getiriyorsunuz, fiiliniz ortada oluyor, nesne, belirteç, yer, zaman bunlar daha sonra geliyor. Ama Türkçe'ye bakacak olursak biz nasıl söylüyoruz? İngilizce çalışırım. Türkçe'de fiillerimiz bizim genelde en sonda oluyor. Ama İngilizce'de böyle değil. Ne yapıyorsunuz? Fiili ortaya getiriyorsunuz. İngilizce çalışırım. Nasıl söylüyoruz? Öznem başa geldi. Buna uyum sağlıyorum. I, ben demek. Study, çalışmak, fiilim ortaya geldi. English, nesnemi sona aldım. I study English. Ben İngilizce çalışırım. Şunu diyemiyoruz. English study I. Özneyi sona atmış. O yüzden bu cümle yanlış arkadaşlar. Veya English I study. Bu birazcık Türkçe olana benziyor. Ee, nesneyi başa aldık. Ortaya özneye getirdim ama fiilin en sonda. Bu cümle yanlış. Bizim uymamız gereken bir kural var. S V O dediğimiz yapı özne, fiil, nesne. Diğer örneğe bakalım. I read book. Öznem başa geldi. I, ben, read okumak fiili, book kitap demek. Ben kitap okurum. S V O yapısına uyuyor mu? Uyuyor. Doğru bir cümle. They listen to music. Öznem kim? They. Onlar. Listen, dinlemek.
Music, müzik zaten. Onlar müzik dinler. Eğer özneyi, nesneyi, yüklemi, belirteci, yeri ve zamanı bulamıyorsan kendine sorabileceğin bazı sorular vardı. Bunları da unutma. Hatırlatmamızı da yaptıktan sonra şimdi sırada ne var? To be yardımcı fiili. S V O yapısını öğrendik ve fiillerin ortada olması gerektiğini söyledik. Şimdi diyelim ki senin cümlende ana fiil yok. Bu ana fiilden kastettiğim şeyler neler? Play, oynamak, come, gelmek, go, gitmek, study, çalışmak, eat, yemek, listen, dinlemek. Bunların hepsi senin aslında neyin? Ana fiilin. Ama bazen cümlede ana fiil olmayabilir. Bunlardan herhangi biri olmayabilir. Çünkü her cümle eylem bildirmek zorunda değil. O zaman senin ana fiilin yoksa ne kullanabilirsin? Be, yani yardımcı fiillerden birisini kullanabilirsin. Yardımcı fiillerimiz neler? Be dediğim an aklınıza am, is, are gelecek. Bunlar bizim yardımcı fiillerimiz. Özneye göre bunlar değişiyordu. Ya hocam ben ne zaman ana fiil, ne zaman yardımcı fiil kullanacağımı bilmiyorum. Bunu nasıl ayırt edeceğim, nasıl anlayabilirim diyorsanız güzel bir tane ipucumuz var. Şimdi her zaman bahsettiğimiz S V O var ya, yani özne, fiil ve nesne. Şu şekilde yapıyoruz. Ana fiillerimize anne diyelim, yardımcı fiillerimize de teyze diyelim. Özne ve nesne de çocuklar olsun. Bir anne çocuklarını yalnız bırakıp bir yere gidebilir mi? Gidemez. Eğer anne evde olmayacaksa en yakınında kim var? Bir teyze var. Teyzeyi çağırmak zorunda o çocuklara bakması için. Yani ana fiil yoksa muhakkak yardımcı fiil gelmek zorunda. Ki bu da bizim teyzemiz oluyor. Yardımcı fiillerimiz nelerdi? Be, am, is, are. Ana fiillerimiz nelerdi? Mesela play olabilirdi. Oynamak, gelmek, gitmek, çalışmak, yemek, dinlemek. Bunlar da aslında anne fiillerimiz. I play volleyball. Burada anne fiilimiz bizim ne? Play, oynamak. I, özne, voleybol da burada nesne. Bir sonraki cümle, I am a student. Sizce bu bir fiil cümlesi mi? Bir mek, mak, bir fiil belirtiyor mu? Hayır. Sen sadece diyorsun ki ben bir öğrenciyim. O zaman buraya ne getiriyorsun yine? Öznem geliyor. I, ana fiil kullanmayacağım için I da am geliyordu yardımcı fiil olarak. Bunlardan birisini buraya getiriyorum. A student bir öğrenci demek zaten. Burada unutmamanız gereken şey, ana fiil yoksa, yani anne yoksa bir teyze olmak zorunda. Bu da bizim yardımcı fiilimiz. Bu arada şimdilik yardımcı fiilleri am is are şeklinde söylüyoruz ama konularda ilerledikçe bunlar değişecek. Bunların past'ı olacak, was were olacak, başka modal verb'ler olacak. Bunlar değişecek. Şimdilik ama aklınızda be dediğimde am is are gelmesi yeterli. Daha sonra zaten ilerledikçe değişecek ve söyleyeceğim. Yardımcı fiilleri hangi durumlarda kullanabiliriz? Şimdi gelin birlikte buna bakalım. A şıkkıyla başlıyorum. Diyorum ki be, be dediğimde direkt aklınıza yardımcı fiil geliyor. Yardımcı fiiller ve isim, yani noun.
I am a teacher. Bu bir isim cümlesi. Ben bir öğretmenim. Teacher öğretmen demek. Ne yapıyoruz? Öznemizi getiriyoruz. Yardımcı fiilimizi getiriyoruz. Daha sonra isim geldi. Today is Friday. Today bugün demek. Bugün cuma. Friday cuma demekti. Ne yapıyorum? Today it olduğu için bugün it'te de is geliyordu. Friday şeklinde yazdık. Bir diğer kullanıma bakalım. Yardımcı fiil ve sıfatlar. Bunları genelde birisinin e, fiziksel olarak dış görünüşünden bahsederken çok sık kullanıyoruz. Mesela he is tall. Tall uzun demek. He öznemiz, yardımcı fiilimiz he olduğu için he, she, it'te is geliyordu. O uzun. It is very hot today. Hot sıcak. Today bugün. It öznem. Is benim yardımcı fiilim. Very hot today. Bir şeyin sıcak olması, soğuk olması, birisinin uzun olması, kısa olması, güzel olması, bu tarz durumlarda da yardımcı fiillerden yararlanıyoruz. Bir diğer kullanımımızda yardımcı fiillerle yer ve durum belirtirken kullanıyoruz. They are at home. Burada onların evde olma durumunu ben yardımcı fiillerden yararlanarak ifade edebilirim. Onlar, they, öznemi getiriyorum. Are yardımcı fiili, at home. Onlar evde. We are, we, öznem, biz demek. E, we, you, they'de are getiriyorum. In the classroom. Burada in the classroom dediği an ben şunu anlıyorum. Biz sınıftayız. Sınıfın içerisindeyiz. Elif is from Turkey. Elif öznem, she oluyor burada. He, she, it'te is getiriyorduk yardımcı fiil olarak. From Turkey. Nereli olduğunu vurguluyor. Tekrar edelim. Yardımcı fiilleri hangi durumlarda kullanabiliyorduk? Birincisi isim cümlelerinde kullanabiliyorduk. I am a teacher, she's a doctor gibi. İkincisi sıfat cümlelerinde, yani birisinin dış görünüşünden veya fiziksel özelliklerinden bahsederken sıfatlardan yararlanıyorduk. He is tall, she is short gibi gibi. Bir diğer kullanımda durum veya yer belirtirken she is from Turkey. O Türkiye'li. They are in the classroom. Onlar sınıfın içindeler. Yer ve durum belirtirken de biz yardımcı fiillerden yararlanabiliyorduk. Örnek sorulara geçmeden önce olumlu cümlede, olumsuz cümlede ve soru cümlelerinde yardımcı fiiller nasıl kullanılıyordu? Bir ona bakalım. Eğer cümlem olumluysa öznemi getiriyorum. I'da hangi yardımcı fiilim geliyordu? Am yardımcı fiili geliyordu. I am a student. Ben bir öğrenciyim. He, she, it'ten birisi gelirse is yardımcı fiiline getiriyorduk. He is a student. O bir öğrenci. We, You, they özneleri çoğul öznelerdi ve bu yüzden are yardımcı fiilini getiriyorduk. They are students. Onlar öğrenciler. Eğer cümleyi olumsuz yapmak istiyorsam bu sefer neyi getiriyordum? Not ekini getiriyorduk. Ben bir öğrenci değilim. Öznemi getiriyorum. Yardımcı fiilimi getiriyorum ama yardımcı fiilden sonra buraya bir not eki gelecek. I am not a student. Ben bir öğrenci değilim. He, she, it. Yardımcı fiilimiz is'di. Hemen not ekini getiriyorum. She is not a student. O bir öğrenci değildir. Çoğul olan öznelerimize bakalım. We, you, they. Are yardımcı fiilini getiriyorduk ama bu sefer ne yapıyorum? Hemen not olumsuz ekini getiriyordum. They are not students. Onlar öğrenci değillerdir. Bir de bunları bu şekilde illaki not diye yazmak zorunda değilsiniz. Biz kısaltma olarak bu şekilde I am not, isn't, aren't şeklinde kullanabiliyoruz. Eğer soru cümlesi yapmak istiyorsam ne oluyordu? Yardımcı fiillerim başa geliyordu. Am I a student? Ben bir öğrenci miyim? Is she a student? O bir öğrenci mi? Are you students? Siz öğrenci misiniz? Ne yapıyorum? Yardımcı fiillerimi her zaman soru cümlelerinde başa getiriyorum. Daha sonra hangi özne gelecekse öznemi getiriyorum. Örneklerle devam ediyoruz. Boşluk, you, the new student. Bir soru cümlesi. Soru cümlelerinde ne yapıyorduk? Yardımcı fiillerimiz başa gelirdi. Peki burada öznem you ise you öznesine hangi yardımcı fiili kullanıyordum? Are. Are you the new student? Sen yeni öğrenci misin? Daha sonra olumlu bir şekilde cevap veriyorsunuz. Çünkü yes, evet demekti. I öznesinden sonra hangi yardımcı fiili kullanıyorduk? Am. I am. Evet, ben yeni öğrenciyim. Samet and Ali students. Burada Samet ve Ali var. İki kişi var. Tek kişi yok. Dikkat edin. Eğer birden fazla öznem varsa demek ki çoğul olan öznelerden birisi gelecek. Peki çoğul olan öznelerde ben hangi yardımcı fiili kullanıyordum? Samet and Ali ne olur? They. They'de de ne gelirdi? Onlar. They are students. Zeynep boşluk German. Zeynep'in Alman olduğunu söylüyorsunuz. Zeynep hangi özneye girer? She. He, she'de hangi yardımcı fiili kullanıyorduk? Is. She is German. My sister, my benim demek, sister kız kardeş demek. Benim kız kardeşim ve ben öğrenciyiz diyorsun aslında. Şimdi burada birazcık kafanız karışabilir. Neden? Çünkü hocam I'dan sonra am yardımcı fiilini getirmiyor muyduk? Evet, getiriyorduk. Fakat burada özne iki tane. Kız kardeşin ve sen varsın. Öznen iki tane olduğu için otomatik bunlar neye girer? They, yani onlar. İki tane özne olduğu için o zaman senin çoğullarda kullanılan bir yardımcı fiil getirmen gerekir. O da neydi zaten? We, you, they'de ne geliyordu? Are.
The girls boşluk tired. Tired yorgun demek. Girl normalde kız demek ama burada S kullanılmış, kızlar yorgun anlamında. Şimdi çoğullarda hangi yardımcı fiili kullanıyorduk? Are. Tamam ama burada parantez içerisinde diyor ki olumsuz, yani bu cümleyi negatif yapacağız. Negatifse ne getiriyorduk? Bir ek getiriyorduk. Not ekini getiriyorduk. Şu şekilde yazalım. Kısaltma bir şekilde. The girls aren't tired. Bunu şu şekilde de yazabilirsiniz. Uzun uzadıya. Are not şeklinde de yazabilirsiniz ama aren't kullanmanız sizin için daha kolay olacaktır. These women beautiful. Beautiful güzel demek. Women kadınlar demek. Öznem çoğul olduğu için are yardımcı fiilini kullanıyorum. The tea delicious. Tea çay demek. Delicious çok lezzetli anlamında kullanılır ama olumsuz yapacağım. The tea aslında cansız bir varlık olduğu için aslında bu hangi özneye giriyor? It öznesine giriyor. It de zaten neyi kullanıyordum ben? Is'i kullanıyordum. Ama burada olumsuz da yapacağım için hangi eki getiriyorum? Not. Çay lezzetli değil. Ebru ve Burcu friends. Arkadaşlarmış. Arkadaş demek. İki kişi olduğu için öznem yine birden fazla olduğu için ne getiriyorum buraya? Are. The newspaper cheap. Cheap ucuz demek. The newspaper da gazete demek. Bu zaten neye giriyor? It'e girmiş oluyor. Cansız bir şey olduğu için. It'te de ne getiriyoruz demiştik? Is getiriyoruz demiştik. Ama burada olumsuz yapacaksın dediği için ne getiriyorum? Not ekini getiriyorum. Ben yine ikisini de yazıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz ama ilkini kullanmanız sizin için daha pratik olacaktır. Bu derste ne öğrendik? Ufak bir tekrar yapalım. Birincisi, İngilizce'deki cümle dizilimi ile Türkçe'deki cümle diziliminin birbirinden farklı olduğunu öğrendik. Yardımcı fiilin hangi durumlarda gelmesiyle alakalı olarak güzel bir benzetme yaptık. Ne demiştik? Ana fiil anne demiştik, yardımcı fiil teyze demiştik ve ikisi aynı anda olmuyordu. Ya anne evde olacaktı, çocukları çünkü yalnız bırakamazdı. Çocuklar kimlerdi burada? Bizim öznemiz ve nesnemizdi. Ya anne evde olacaktı ya da teyze evde olacaktı. Anneye ana fiiller, teyzeye de yardımcı fiiller olduğunu söylemiştik. Yardımcı fiillerimiz nelerdi peki? Am, is, are'dı ve özneye göre bunlar değişebiliyordu. Ana fiillerimiz nelerdi? Play, come, listen, eat gibi ana fiillerimizdi bunlar. Yardımcı fiilleri hangi durumlarda kullanıyorduk? Üç şey saymıştık. Birincisi isim cümlelerinde kullanıyorduk. She is a student. O bir öğrencidir derken kullanıyorduk. İkincisi sıfat cümlelerinde kullanıyorduk. He is tall. O uzundur derken kullanıyorduk. Üçüncüsü de yer ve durum belirtirken kullanıyorduk. They are in the classroom. Onlar sınıftalar, yani sınıfın içindeler derken Yardımcı fiillerden yararlanıyorduk. Eğer ders esnasında kafanıza takılan veya anlamadığınız bir şey varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir de eğer ders işleyişiyle ilgili olarak bana geri dönüt verebilirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Sizin sayenizde derslerin işleyişi de değişmiş olur. Mesela tahtaya yazarken hangi kalem rengini sevdiğiniz, hangisini sevmediğiniz, hangisi daha çok belirgin, hangisi daha silik gözüküyor gibi de yorumlarda bulunabilirseniz dersin işleyişini de birlikte geliştirmiş oluruz. Birlikte çıktığımız bu serüvende de size şimdiden kolay gelsin, başarılar diliyorum. Görüşürüz.